Burada da vebal altındasınız. Yapmayın bunu. Gelin görevinizi yapın. Biz hazırız. Biz gereğini yapmaya hazırız. Diyoruz ki bu açlık ücretidir. Bu sefalettir. Bu insanlık dışıdır. Emekliyi böylesine mağdur, böylesine torunlarının karşısına mahcup bırakmayın diyoruz. Diyorlar ki ya farkındayız ama para yok, kaynak yok. Nereden bulacağız diyorlar. Bilmeseniz inanırsınız. Ama öyle değil, gerçekler öyle değil. Bakın diyorlar ki bu zammı verirsek 63 milyar lira bütçemize ek yük geliyor. E gelsin, gelsin. Siz öylesine parayı çarçur ediyorsunuz ki 63 milyar sizin bütçenizde hiçbir şey değil. Bakın faiz ödemesi her fırsatta söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin gördüğü en faizli iktidar sizsiniz. En faizli sizsiniz. Rahmetli Erbakan sizi görseydi sizi gidi faizciler derdi. Sadece son 3 yılda 6 trilyon faiz ödediniz. 2026 yılında 2.2 trilyon 742 milyar lira faiz ödeyeceksiniz. Bakın bu faizin 20'de birini verseniz emekli rahat edecek. Faizin 20'de birini ama veremezsiniz. Siz faizcisiniz, para babalarını zengin etmekten emekliyi düşünecek haliniz kalmamış. Bakın sadece 2026 yılında 768 milyar lira vergiden vazgeçmişsiniz. Para babalarının vergilerinden vazgeçiyorsunuz. Almanız gereken oluşmuş vergiyi almıyorsunuz. Neden? Bunun bir cevabı olması lazım. Ama bunun cevabı yok sizde. Çünkü onları çok seviyorsunuz. Siz zengin seviyorsunuz. Siz fakir sevmiyorsunuz. Emekli sevmiyorsunuz. Asgari ücretli sevmiyorsunuz. İşsizden nefret ediyorsunuz. Ama bilin ki onların ahı sizin iktidarınızı götürecek. Onların gözyaşlarında boğulacaksınız. Kur korumalı mevduat. Böyle müthiş bir bakanınız vardı. Pırıltılı gözlerden bahsediyordu. 6 ay uyuyun, uyanınca her şeyin düzeldiğini göreceksiniz diyordu. Hala milletvekili. Sadece kur korumalı mevduatta Türkiye Cumhuriyeti'nin zararı 2 trilyon 600 milyar lira. 30'da birini verseniz emeklinin karnı doyacak. 30'da birini. Bir de sizin yaptıklarınız. Bakın sadece bu yıl baktığınızda kira artış oranları, devletin resmi belirlediği kira artış oranı %34. Emekliye %20 zam bile yapmıyorsunuz. Emeklinin kirası %35 artıyor ama ona 20 bin lirayı layık görüyorsunuz. 600 milletvekili geleceğiz burada. Oylayacağız, 1000 lira verelim mi vermeyelim mi diye. Bakın size ben bir rakam vereyim. Olayın ne kadar çarpık olduğunu görün. Şimdi her ay 1000 lira veriliyordu ya, her ay 1000 lira.
2018'de yaşama geçti. Şimdi 4.000 lira yapıyorsunuz. Çok büyük bir şey gibi. O sırada fitreye baktığınızda Diyanet'in kurban rakamına baktığınızda 2018'de 850 liraya Diyanet diyor ki bir kurban kesebilirsiniz. 850 liraya. Şimdi 4.000 lira ikramiye veriyorsunuz bayramda. Diyanet kurbanı 13.500 liraya kesiyor. Yani nereden nereye getirmişsiniz? Neresinden baksanız insanlık dışı, vicdan dışı, akıl dışı ve asla bütçede para yok falan kabul etmiyoruz. Bizim işimiz burada tercih yapmak. Bir tercihte bulunacaksınız. Zenginlerden, faiz ödediklerinizden, yap işlet devretle zengin ettiklerinizden, dolarlı sözleşme yaptıklarınızdan yana mısınız? Yoksa bu ülkenin açlığa, sefalete, yoksulluğa mahkum edilmiş emeklilerinden mi yanasınız?
Soysuzlar yine soysuzluk yapıp bayrağımıza el uzatmışlar. Herkes aklını başına alsın. Bu topraklarda bayrak inmez, ezan susmaz. Sayın Başkanım, kıymetli milletvekillerimiz, hepinizi saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi grup önerisi üzerinde söz almış bulunmaktayım. Emeklilerimizin maaşlarına yaptığımız zamla alakalı bir önerge var. Önergenin gerekçesi üzerinden bu konuyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Önergenin gerekçesinde değerli Cumhuriyet Halk Partili arkadaşlarımız bazı hesaplamalar yapmışlar. Bunlar çok teknik konular, aslında çok üzerinde konuşabileceğimiz konular. Aslında emeklimiz de bunların çok fazla ilgilendirdiğini de düşünmüyorum. Çünkü ortada bir vaka, bir maaş var. Bununla alakalı varsa geçim sıkıntısı onu ortaya koyup onun üzerinden aslında konuşmak lazım. İşte denmiş ki emekliler eskiden şu kadar alıyordu, %30'du asgari ücretin üzerinde. Evet arkadaşlar, 2002 yılında asgari ücret 126 dolardı. Bugünkü paraya çevirdiğinizde 150-160 dolarlık bir emekli maaşı vardı. Bugün de 7500-8000 liralık bir maaşa tekabül ediyor. O dönemler sefalet ücretiydi aslında. Bir emekli maaşı değildi, sefalet ücretiydi denilebilir o günkü. Peki bugün biz 20 bin lira gibi bir rakama çıkarılması için bir teklif veriyoruz. Tabii ki bunun daha yüksek olmasını biz de istiyoruz, hepimiz istiyoruz. Ama baktığımız zaman asıl problemin ne olduğuna, kaynağına da bakmamız lazım. Emeklinin sabit gelirlinin özellikle en büyük sıkıntı çektiği husus enflasyon, yani paranın alım gücündeki düşüş. Enflasyonla sıkı bir mücadelemiz var. Dezenflasyon süreci uyguladığımız programla şu anda yürüyor. %30'lar civarına enflasyonu gerilettik. Hedefimiz %20'lerin altına bu yıl inşallah düşürmek. Asıl kalıcı olan rahatlamanın o zaman olacağını tabii ki tüm ekonomist arkadaşlar, tüm partilerde konuşamasalar da bunu biliyorlar. Bu yolda ilerliyoruz. Değerli arkadaşlar, Yine muhalefetteki arkadaşlarımız vergi muafiyet ve istisnalarına atıfta bulundular. Arkadaşlar, vergi istisnalarını kime yapıyoruz, neye yapıyoruz, bunların hepsini biliyorsunuz. Burada tabii konuşmuş olmak için de bazı şeyler söylenebiliyor. Kadın girişimcilerimize, gençlerimize istisna veriyoruz. Bunları geri mi çekelim? Veya bölgeler arası kalkınma farkını azaltmak için biz uyguladığımız bölgesel iktisat politikaları içerisinde bazı bölgelerimize vergi muafiyetleri getiriyoruz. Bunları geri çekelim. Sadece Türkiye'nin belli bölgeleri gelişsin. Sanayi Anadolu'ya yayılmasını mı istiyoruz? Bazı ihracat yapabilmemiz için bazı sektörlerin desteklenmesi gerekiyor. Teknoloji yoğun işletmelerle alakalı belli destekler gerekebiliyor. Bunlar ekonomik politikalardır, sektörel analizlerdir. Bunları yapmayalım, bunlardan geri çekilelim. Tüm bu gelişmelerimi durduralım. Ne diyorsunuz? İnanın anlamak. Yine 282 milyarlık bir geçen yıl kullanılmayan ödenekten bahsedilmiş. Ya evet, SGK bir tasarrufta bulundu. Yaptığı tasarruflarla veya yaptığı tahsilatlarla gelirini artırdı ve bu ödeneği kullanmadı. Bu hazinemizde, bütçemizde olan kalan bir para. Bunu kullanmadık, daha az faiz verdik. Buradan mı bakalım? Bunları tabii biraz anlamak zor. Değerli arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Biz emeklimizin de yanındayız. Bütün halkımızın, milletimizin yanındayız. Emeklilerimiz başta olmak üzere tüm halkımız için elimizdeki tüm imkanları sonuna kadar kullanıyoruz. İşte emeklilere yapılacak zamdı birazcık daha artırmak için grup başkanımız başkanında bir çalışma yaptık ve burada bir iyileştirmeye gittik. Bütçeye 70 milyar bir yük, belki sizin için küçük olabilir ama milletimizin bir kuruşu da bizim için kıymetlidir, önemlidir ve onu milletimize kullanmak için bu yasayı getirdik. Milletimize kullanıyoruz. Bir kuruşu beğenmeyen olabilirsiniz. Bir kuruş.